Dünyanın en büyük metropollerinden biri, otuz beş milyon nüfusuyla dünyanın en kalabalık şehri Tokyo'dayız. Tokyo'nun en ilginç yerlerinden Odaiba'dayız. Odaiba yapay bir ada. bin sekiz yüz ellilerde e, savunma amaçlı inşa edilmiş. Daha sonra bin dokuz yüz seksen yıllarında bu ultra modern son halini almış. Odaiba'da neler yok ki? Alışveriş merkezleri, restoranlar, kafeler ve arkamdaki muhteşem manzara. Bu manzara eşliğinde yemeğinizi yiyip kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Tam arkamda bir özgürlük anıtı var, ufak. Diğer tarafta da bir köprü var, bizim Boğaz Köprüsü'ne benziyor. İsmi Rainbow Köprüsü. Buraya gelip de fotoğraf da çekebilirsiniz ki bence Tokyo'daki en güzel görüntüler herhalde Odaiba'dan alınır. Yani kısaca Tokyo'ya geldiğinizde Odaiba'yı mutlaka ziyaret edin.